Park Karaman Alışveriş ve Yaşam Merkezi'nde zemin girişte bulunan ve toplamda otuz üç metrekare satılık dükkanımızı birlikte tanıyalım. Misafirlerini otuz beş bin metrekarelik kapalı alanda ağırlayan Park Karaman Alışveriş ve Yaşam Merkezi, şehrin en işlek ve en kolay noktalarından birinde bulunan Mersin ve Konya otoyolu ile Ermenek ve Ereğli ilçe yollarının kesişme noktasında yer alan otogar kavşağında hizmet vermektedir. Karaman şehir merkezine toplamda yüz üç mağaza ile hizmet vermekte olan Park Karaman Alışveriş ve Yaşam Merkezi'ndeki iş yerimiz yüksek bütçeli yatırımlarınız için biçilmiş kaftandır. İşyapar GAYRİMENKUL güvencesiyle yeni yatırımcısını aramaktadır.
otuz üç metrekare dükkanımızla birlikte sizinleyiz. Dükkanımız zemin katta olup düz ayaktır ve yeni alıcısını, yeni yatırımcısını beklemektedir. Kira getirisi yüksektir.